İnşallah bu güzel güneşli gün bundan sonra kulübümüzün üzerinde yeni hocamızla da birlikte aynen pırıl pırıl devam eder. Ee, biliyorsunuz biz bu sezona değişim parolasıyla girdik. Bu değişim parolasında kısa, orta, uzun vade planlar yaptık. Artık böyle günlük değil, sezonluk değil, bu kulübün geleceği için hem temel yapılanması, hem idari anlamda hem de sportif anlamda çok kesin adımlar atmamız gerekiyor. Ve buna ilk sportif anlamda e, yaptığımız hoca değerlendirmelerinde, yaptığımız görüşmelerde Bayram Bektaş hocamızla bu hedeflere uzun vade yürüyebileceğimize inandık. E, hocamızın geçmiş tecrübesi, Türk oyunculara olan hakimiyeti, kendisinin kariyer hedefleri ve bizim e, kulübümüzde hem oyunculara vereceği katkılardan hem altyapıdan oyuncu çıkarma konusunda geçmişte yaptığı çalışmalardan bize çok fazla artı değer kazandıracağına inanıyorum. Kendisine, kulübümüze, şehrimize, camiamıza geldiği için teşekkür ediyorum. Aramıza katıldığı için teşekkür ediyorum. Bundan sonrası için hep birlikte daha güzel günlere, hep olumsuz konuların değil, olumlu gelişmelerin konuşulduğu, hedeflerimize adım adım, aceleyle değil sindirerek gideceğimiz günleri yaşayacağımız konusunda e, inancımı tekrar yineliyor ve hayırlı olsun diyorum.
Allah razı olsun Sayın Başkanım.
Buyurun hocam.
Başkanım her şeyi söyledi. Zaten benim söylememe gerek var mı?
Buyurun hocam.
Çok güzel ifade etti. Öncelikle saygıdeğer başkanıma, saygıdeğer yönetimine, bu güzel camianın, bu büyük camianın kapısını bana nasip ettiği için çok teşekkür ederim. Hatırlarsanız milli takımdan ayrıldığımda vizyonu, hedefi olan bir takım tercihim olacaktır demiştim. Başkanımla ilk görüşmemizde bana Kayserispor'un hem vizyonu hem kısa hem uzun vadedeki sportif anlamda beklentisini ilettiğinde ben de bu projenin bir parçası olmak istediğimi tereddütsüz kabul ettim. Benim futbol anlayışım herkesin keyif alacağı, seyrederken benimseyeceği bir Kayserispor izleyecektir. Ve Covid sonrası tribünlerde tekrar yerlerini almak için sabırsızla bekleyeceklerine inanıyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin. Benim inancım sonsuz. Başkanım, Mustafa Bey hastalandı, onu da isterseniz hatırlarsınız.
Öyle işte. Hı hı.
Şimdi duydum ben de.
Zararsız.
Bugün dörtte Covid testimiz ve on dokuzda ilk idmanımı ge-, ilk idmanımızı gerçekleştireceğiz. Ee, tabii, e, kampımızı burada yapmayı düşünüyoruz.
Şurada bir araya girmek istiyorum. Burada yapacağız ama e, hazırlık maçları için uygun bir ortam çalışmaları da yapıyoruz.
Evet.
Belki üç gün dört gün hazırlık maçları için sonunda hocamla planlayacağız.
Evet, evet. O-, onlar, e, hazırlık maçı seviyesine geldiğimizde, e, başkanımın dediği gibi onu planlarız. Zaten bilginiz dahilinde olur. Dolayısıyla süremiz çok kısa biliyorsunuz. Bir ay sonra ligimiz başlıyor. Dolayısıyla bugün, e, beklediğimiz oyuncular var. Yabancı. İşte üç dört gün, e, içerisinde, e, mevcut kadromuzun tamamlanmasıyla, e, mukavele altında oyuncularımızın orada bir değerlendirme yapacağız. E, eksik veya ihtiyaç doğrultusunda, e, takıma takviye elbette yapacağız. Ben teknik direktör olarak şunu bilmem lazım. Futbolcu zihniyle, bedeniyle burada mı? Zaten o adam gitmek istiyorsa burada tutmanız zaten zarar veriyor. Anlatabiliyor muyum? Önce tabii yönetimimizin tasarrufu. Yönetimimizle görüştük. İşte Mensah'ın durumu var. Ee, bir iki tane daha oyuncu var. Onlar geldikten sonra bizzat ben de bir konuşma yapacağım onlarla. Çünkü Mensah çok iyi bir oyuncu. Ancak buraya ait o, o hissettiği zaman kendini çok iyi oyuncu olur ve verim alır. Biliyorsunuz <laughs> en düşük bütçe Kayserispor'da. Ee, biz bu bütçeyle geldik buraya. Bana e, bütçe artışı vaadi falan verilmedi. Yani ben bu bütçeyle elimdeki mevcut kadroya gerekli noktalara yabancı veya yerli oyuncu takviye ettiğimiz zaman kendi oyunumu oynatabileceğime inandığım için geldim. Olursa ekstra olur. Ha, artı olmaz dediğim gibi belki elindeki, elinizdeki oyuncunun başka takıma transferiyle girdi olur. Öyle bir denge kurulur. O da artısı olur yani. Tabii ki araştırmalarımız var. Hem yerli hem yabancı genç oyuncular var takip ettiğimiz. Ee, bekliyoruz. Transfer durumu biz zaten ileteceğiz. Alabildiklerimizi alacağız. Yolumuza devam edeceğiz.